Teşekkürler ediyoruz.
M H P Samsun İl Başkanı Abdullah Karapıçak'ın kızı Hicret Karapıçak, Gürhan Erdoğan'la dünyaevine girdi.
Sayın Samsun Milletvekilim, Belediye Başkanlarım, Adalet Komisyonu Başkanım, İl Emniyet Müdürüm, çok kıymetli protokol, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, bugün burada özel bir olaya tanıklık etmek üzere bir aradayız.
Derya Düğün Tesisleri Kırbahçesi'nde kıyılan Hicret Karapıçak ve Gürhan Erdoğan'ın nikahına AK Parti Samsun Milletvekili Yusuf Ziya Yılmaz, Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu, Salıpazarı Belediye Başkanı Halil Akgül, Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç, Adalet Komisyonu Başkanı Kemal Alver, İl Emniyet Müdürü Ömer Urhal, Asarcık Belediye Başkanı Şerif Kılavuz, M H P Meclis Üyesi Aykut Çepni, M H P Samsun İl Başkan Yardımcısı Harun Karapıçak ve çok sayıda davetli katıldı.
Sayın Hicret Karapıçak ve Sayın Gürhan Erdoğan evlenme talebiyle belediyemize müracaat ettiler. Yapılan araştırmada evliliklerine bir manilik olmadığı tespit edildi. Şimdi bu kadar güzel şahitlerimiz ve çok değerli misafirlerimiz huzurunda evlilik beyanlarını kendilerinden alacağız. Şahitleri tanıttığımı düşünüyorum. Bir daha tekrarlamamak adına ben hemen ilk soruyu Damat Bey'e sormak istiyoruz. Biz biraz kız tarafı olduğumuz için mecburen senden başlayacağız. Sayın Gürhan Erdoğan, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan iyi günde, kötü günde ve bir ömür boyu birlikte olmak üzere yanınızda bulunan bu hanım kızımız Sayın Hicret Karapıçak ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Hicret Karapıçak, siz de hiç kimsenin etkisi altında kalmadan iyi günde, kötü günde ve bir ömür boyu birlikte olmak üzere yanınızda bulunan Sayın Gürhan Erdoğan ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Allah'ım esenlik dolu bir gelecek nasip etsin sizlere. Güzel bir yuvanız olsun, orada hayırlı evlatlar yetiştirin ve ülkemize hizmet eden bir aile kurumunun bütün güzelliklerini her iki ailenin de, daha doğrusu hem gelinin hem de damadın da aile efradı evlatlarının bu mutluluğuyla gurur duyar inşallah diye düşünüyorum. Sözü fazla uzatmıyorum. Bütün heyecanımla ve bütün e, ne bileyim içten ve coşkuyla mutluluk dileklerimi ilettikten sonra nikah cüzdanını ikinize bir veriyorum. Birlikte vereceksiniz bu mücadeleyi. Birlikte hayatın zorluklarını aşacaksınız. Allah'ım sizi mutlu bahtiyar etsin. Esenlik dolu bir geleceğiniz olsun. Sağ olun.
İlk Adım Belediyesi olarak genç evlilerimize ülkemizi temsil eden bayrağımızı hediye ediyorum. Buna kuvvetli bir alkış rica edeyim lütfen.